Arkadaşlar şu an kulübümüzle ilgili videolar çekeceğim. Mesela etkinliği 4 tane yaptık. 10 tane bir Serkan Ro 10 tane yaptı. Efe Tunç 9 tane yaptı. Mıycellat 9 tane yaptı. Ben savaşçı 8 tane yaptı. Yani ben kulübümüz 30 kişi. Futbol severler gelsin. Benle oynamak isteyen savaşçıyla oynasın. Yani savaşçı mor savaşçı olacak. Gidip şöyle olmasın. Bir dakika. Nerede? 10.000 kupalı savaşçı olmasın. 22.000 kupalı savaşçı olsun. Saati Pir var. Şunu okuyamadım. Savaşçı var. Kral Berat var. Savaşçı benim. Kral Berat var. Tomar 753 var. Tomar 753 var. Tomar 753 var. Roberto Carlos var. Mavi Slime var. Crow var. Macellat var. Soft var. Tomar var. Taşçı var. Savaşçı var. Furkan var. Fix Emir var. Mırberat var. Shelly var. 27 Shelly 27 var. 8 bit var. Kral Killer var. Serkandro var. Keko var. 123 bot var. Efe Tunç var. Ensar var. Kral Sarp Efe var. Eymen Baba Pro var. 9 var. Ali var. Ege Üniversitesi var. Bu kadar. Mega ağaca bakarsak birçok kişi yapmamış. Savaşçı yapmamış. Eymen Baba Pro yapmamış. Yani kazanamamış. Video bitti.